Nakledildiğine göre kitaplarımızda, mevaiz kitaplarımızda ateşperest bir mecusi bakmış ki oğlu Ramazan günü Müslümanlarla birlikte yaşıyorlar. Yani İslam yurdunda Müslümanlar arasında bulunan bir mecusi. Nasıl şimdi? Vatanımızda da Ermeni vatandaş olabilir, Yahudi vatandaş olabilir. Bu efendim doğal bir şey. İslam devletlerinde de bu mevcut idi. Bunlara tabii zimmi denilir. Efendim bunların da ne hakları vardır. Aynı insan hakları, İslam'ın da tayin ettiği insan haklarından bunlar yararlanırlar. Eskiden duyardık Osmanlı zamanında falan Ramazan'da Ermeniler, işte Rumlar, Yahudiler bile açıktan yemek yemezlerdi. Hatta çoluk çocuklarına da yedirmezlerdi diye bunu çok duyarız. Büyüklerimizden, yaşlılarımızdan. Neden? Saygıdan. Bu saygının da bir önemi vardır. Şimdi Müslümanım diyende saygı yok. Neymiş? Oruçtan bana ne, senin orucundan bana ne? Adamın gözünün önünde kalkıp alenen yiyor. Sorsan da gavurum demiyor. Sen nasıl Müslümansın? Kafirler saygı gösteriyor bu mübarek aya. Sen niye saygı göstermiyorsun? Aslında tutarak saygı göstermen lazım. Oruç tutarak. Bunun saygısı oruç tutarak olur. Ama mecusiye oruç farz değil çünkü imanı yok. Mükellef değil. Oğlu çarşıda açıkça yemek yerken görünce bir tokat atmış. Niçin Müslümanların Ramazanına saygılı bulunmuyorsun demiş. Sonra zaman geçmiş, bu kişi ölmüş. Vefat edince bir alim komşusu varmış o mahallede. O zat bunu rüyasında görmüş. Bir de bakmış ki cennette izzet tahtına, yani ululuk tahtına kurulmuş bir halde. Ya bu da şaşırmış demiş. Sen demiş mecusi değil miydin ya bizim komşu? Mecusiydim. Cennette ne işin var demiş. Yani o alim zat ona. O da demiş ki ben mecusiydim ama öleceğim anda yukarımdan doğru, yani tabii manevi taraftan geliyor, yanında bulunanlar onu duymamıştır. Bir nida duydum diyor. Öleceğim anda bir sesleniş bana ulaştı. Ne diyor? Ya melaketi, ey benim meleklerim. Rabbimizden yani nida geliyor. La tetrukû mecusiyen. Onu mecusi halde bırakmayın. Feekrimû bil İslam bi hurmetihi şehra Ramazan. Ramazan ayına hürmet ettiği için, çocuğuna nasıl yersin sen Müslümanların Ramazanında saygın yok mu diye tokat attı ya, yedirmedi ya, mani oldu ya. İşte Rabbim ne buyurdu? Ramazan ayına hürmet etmesi neticesinde vesilesiyle ona İslam'ı nasip edin.